Herkese merhaba. Bu videomuzda Prima bebek bezini inceleyeceğiz. iki bin on yedi yılından itibaren üç tane emici kanal kullanmaya başladı. Bunu özellikle daha fazla ıslaklığı daha fazla hapsedebilmek için yaptı. Ufak bir paket, internet üzerinde daha büyük paketlerini tabi bulabilirsiniz. Bazı kutuların dışarısında Pampers olarak da ürünü görebilirsiniz. Yurt dışında özellikle Pampers adı kullanılırken Türkiye'de Prima ismi kullanılıyor. Paketlerin üretilme şekline göre, örneğin ihracat için üretilmiş bir paket, pakette Pampers adını görme şansınız mümkün. Prima bebek bezlerinin bir kısmı Kocaeli'de üretiliyor. Üretim yerini paketin yan kısmında bulabilirsiniz. Dilerseniz hep birlikte paketi Prima bebek bezini inceleyelim. Öncelikle şu kısımda açma bölümü var. Buradan bezimizi açıyoruz. Bir tane bezi çıkarttık içerisinden. Paketimizi yan tarafa koyalım. Bezimiz bu şekilde gayet ince bir bez. Gördüğünüz üzere neredeyse yok denilecek kadar pakette sıkıştırılmış bir halde. Bezi açtığımızda ilk, ilk fark edeceğimiz kokusu olacak. Ee, bez parfüm kokusuyla geliyor. Zaten paketin dışında da bir miktar bunları fark edebiliyorsunuz. Paketi açtığınızda çok daha net bir şekilde görünüyor. Ufak ayıcık desenleri var. Bu farklı üretim zamanlarına göre farklı olacaktır. Bezi açalım. Şöyle dışından da bir görelim. Yine Pampers logoları. İçini incelemeye geçmeden önce tekstil yüzeye sahip. Islaklık göstergesi bulunmuyor. Üzerinde sıvı olup olmadığını gösteren ıslaklık göstergesi bulunmuyor. Yan bantlarını incelediğimizde esnek yan bantlara sahip. Bayağı bir esnediğini görüyorsunuz. Bel bölgesini incelediğimizde bel bölgesinde esneklik yok. Ama yan bantları oldukça esnek. Yine koruyucu bariyerleri mevcut. Orta alanda da tamamıyla emici bölgeye ayrıldığını gör-, görüyoruz. Diğer bezlerde belirli bö-, bezin bir kısmında mavi bölge bulunuyor. Ama Prima bebek bezinde gördüğünüz üzere böyle bir durum yok. Ve bu tamamının emici bölge olduğunu ve tamamıyla sıvıyı emmeye, sıvıyı emme odaklı üretildiğini gösteriyor.
Üst ve alt kısmında da yine yeterli boşluklar mevcut bezin taşma yapmaması için. Dilerseniz şimdi sıvı testimize geçelim. İçerisine bir bardak su, yaklaşık iki yüz mililitrelik bir su dökeceğiz, sıvı dökeceğiz. Ee, bebeklerin normalde idrarı yaptığı çişler bu kadar yüksek olmayacaktır. Özellikle yaşına göre daha da düşük olacaktır. Ama biz testimizi daha verimli, daha zorlu hale getirebilmek için özellikle böyle bir bu kadar bu miktarda koyacağız ve bunu test edeceğiz. Ne kadar sıvıyı geri vereceğini inceleyeceğiz. Sıvıyı emmeye başladı. Emdikçe şişiyor gördüğünüz üzere dışarıdan. Özellikle dışarıdan baktığınızda üç kanalı çok net bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Bir miktar daha bekleyelim. Neredeyse tamamını zaten çekti. Birkaç dakika bekledik. Özellikle bebekler üzerine oturduğunda bezde ne kadar ıslaklık hissedildiğini test edelim. Bunun için kuru bir peçete kullanıyoruz. Peçeteyi bastıralım. Geri aldığımızda peçetenin hiçbir şekilde ıslaklık veya nemlilik olmadığını görüyoruz. Biraz daha bastıralım. Biraz abartalım hatta. Halen daha hiçbir ıslaklık yok. Şimdi testi biraz daha zorlaştıralım ve bir bardak su daha ekleyelim bezin üzerine. Bezin dışının gitgide şişmeye devam ettiğini görüyoruz. Dışarıdan da tabii ki kesinlikle bir sızma yok. Burada da bir miktar bekleyelim. Daha sonra devam edelim. Burada çok fazla beklemedik. Yaklaşık bir dakikadan az bir zaman bekledik. Şimdi bir kez daha aynı kuru peçeteyle tekrar ne kadar ıslaklık hissedilip hissedilmeyeceğini test ediyoruz. Tekrar bastırıyoruz. Bu sefer bir miktar sıvı çıkışının olduğunu gördük. Bir miktar daha bekleyelim ve daha sonra tekrar aynı testi yapalım. Alt bölüm dışında hiçbir bölümde bir ıslaklık olmuyor gene. Ama alt bölümde ıslaklıklar mevcut. Alt bölümde bir miktar nemlendi peçetemiz. Testimizi biraz daha zorlaştıralım ve bir bardak daha su dökelim.
Artık iyice abartma noktasına geldik. Dış yüzeyi bayağı bir şişti. Yaklaşık üç dört dakika bekledik. Şimdi tekrar aynı işlemi gerçekleştirelim ve tekrar test edelim. Biraz önce sızmanın olduğu, biraz önce ıslaklığı dışarı veren bölgeyi de tekrar kontrol edelim. Bir miktar bekledikten sonra evet yaklaşık üç dört dakika bekledik ve üç bardakta şu anda hiçbir dışarıya verme durumu söz konusu değil. Testimizi biraz daha abartıyoruz. Acaba artık nerede bırakacağız? Bir bardak daha su ekledik şu anda. Artık neredeyse bir araya gelmeyecek hale geldi bezimiz. Bu doluluktan sonra kanalların artık taşımakta zorlandığını ve araların dağıldığını görüyoruz. Şimdi tekrar aynı testi yapıyoruz ve bu sefer dört bardak su döktüğümüzü hatırlatıyorum. Şu an için bir miktar suyu dışarı veriyor. Birkaç dakika videoyu birkaç dakika durdurup tekrar deneyelim. Yaklaşık üç dört dakika bekledik. Şimdi tekrar aynı testi uyguluyoruz. dört bardak su döktüğümüzü hatırlatıyorum. Şu bölmede ufak bir nemlilik dışarıya sıvı çıkışı oluyor. Diğer bölgelerde hiçbir şey olmuyor. Diğer bölgeler yine aynı. Hiçbir sızdırma meydana gelmiyor. Bir bardak daha su ekleyelim. Beşinci ve son su bardağımızı ekleyelim. Çünkü yaklaşık bir litre su eklemiş olduk. Bebek bezine su dökmüş olduk. Videoda gördüğünüz üzere çok iyi bir performansa sahip. Açıkçası incelediğimiz bu kadar performansı ben de beklemiyordum. İncelediğim bezler arasında en iyi performansı verdiğini, açık ara en iyi performansı verdiğini çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bez dışarıdan Videonun başında incecik olan bez şu anda gördüğünüz hale kadar geldi. Hatta bir tane daha bez çıkartıp bunu net bir şekilde göstereyim. Videonun başında bu şekildeyken videonun sonunda bu hale geldi. Yaklaşık içerisinde bir litreye yakın su var. Ve suyu hiçbir sızdırma yapmadan şu anda halen taşıyor. beş bardak su eklenmiş oldu şu anda. Artık bir miktarını dışarıya vermeye başladığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Artık sıvı çıkışları gördüğünüz üzere oluyor. Bu noktadan sonra çok daha fazla sıvı tutamıyor. Artık tutma özelliğini yavaş yavaş kaybettiğini görüyoruz. Diğer bebek bezi inceleme videolarını incelemek için kanalımızı takip edebilirsiniz. Yine uygun fiyatlarla Prima ve diğer marka bebek bezlerini satın alabilmek için videonun altında bulunan linki inceleyebilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalı takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.